Yeni salım sistemleri, yeni ilaç dozaj sistemleri geliştirilerek patentlenebilir ürünler ortaya koyuyoruz. Ben Ümit Can Erim, Eczacılık Fakültesi Temel Eczacılık Bilimleri Bölümü Analitik Kimya Anabilim Dalı Başkanıyım. Orada doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Lisansımı, yüksek lisans ve doktora çalışmalarımı Sakarya Üniversitesi Kimya Bölümünde gerçekleştirdim. Analitik kimya doktorasıyla 2018 yılında mezun oldum ve Medipol Üniversitesi'nde 2011 yılından beri çalıştığım Medipol Üniversitesi'nde 2018 yılında doktor öğretim üyesi olarak Eczacılık Fakültesi'nde göreve başladım. Doktora çalışmalarımda fonksiyonel polimerler geliştirerek bu polimerler yardımıyla değerli ve ağır metallerin geri kazanılması ve zenginleştirilmesi üzerine çalıştım. Akabinde fonksiyonel polimerler ve biodegradable polimerlerle, biyouyumlu polimerlerle ilaç etkin maddesi taşınması üzerine sadece polimer geliştirip daha sonra bunun çalışmaları için diğer araştırmacı arkadaşlarla ortak çalışmalarımız oldu. Bu ilaç etken maddelerinin miktar tayini, bu miktar tayinleri için metotların geliştirilmesi, metotların valide edilmesi üzerine çalışmalarım var. Bir formülasyon geliştirdikten sonra bu formülasyonla ilgili içerik analizleri, safsızlık analizleri, bunların metotlarının geliştirilmesi ve validasyonu ile ilgili danışmanlıklar verebilirim. Onunla ilgili yine akabinde polimerlerin geliştirilmesi, biyouyumlu polimerler, bu polimerlerin üzerine adsorpsiyon, absorpsiyon ve bunların salım uygulamalarıyla ilgili de çalışmalarım mevcut ve bunlarla ilgili danışmanlıklar verebiliriz. Aynı zamanda laboratuvarlarımızda yapabildiğimiz yaş analiz çalışmalarımız var. Yaş analizleri yine gravimetrik, volümetrik analizler, özellikle işte örneklendirmek gerekirse su analizleri, atık su analizleri, çevre analizleri, yine volümetrik asit baz titrasyonları, kompleksometrik titrasyonlar, bu konularda hizmet alımı ve danışmanlık hizmetlerini de sunabiliriz. Geliştirilen polimerlerle yapılan ilaç adsorpsiyon, desorpsiyon ve ilaç dozajlama çalışmalarıyla beraber yeni salım sistemleri, yeni ilaç dozaj sistemleri geliştirilerek patentlenebilir ürünler ortaya koyuyoruz. Sanayi işbirliklerine geldiğimiz zaman birçok farklı disiplinle işbirliği yapabilirim. Bunların içinde çevre mühendisliği olabilir, meteoroloji malzeme mühendisliği olabilir, eczacılık alanında farmakognozi, farmasötik teknoloji ve farmasötik kimyada yine Metot validasyon ve miktar tayinleriyle ilgili çalışmalarda yardımcı olabilirim ve beraber ortak çalışmalara imza atabiliriz. Yakın zamanda bir startup firmasıyla beraber KOSGEB kapsamında projelendirmek üzere bir çalışmaya imza atacağız. Bu çalışma kapsamında yeni ürünler üreteceğiz. Polimer bazlı ürünler üreteceğiz. Yine bu çalışma kapsamında danışman olarak görev alacağım. Ayrıca farklı KOSGEB müdürlükleriyle Ar-Ge projeleri kapsamında farklı projelerde hakem izleyici olarak görev almaktayım. Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında bugüne kadar farklı büyüklü küçüklü farklı firmalara test, analiz ve imha bilirkişi raporu hizmeti sunduk. Bu firmalar ilaçtan medikal malzemeye, gıdadan tekstile çok çeşitli alanlarda hizmet vermektedir. İstanbul Medipol Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi tüm bürokratik süreçlerde bize destek olmaktadır. Proje başvuru aşamalarında aklımıza gelen her soruda, takıldığımız her konuda kendilerinden destek alabileceğimiz uzman bir ekibe sahipler. Örneğin BİG projemizin başvuru aşamasından sonuçlanmasına kadar her basamağında uzman bir arkadaşımız bize destek oldu. Hazırlık aşamasında olan KOSGEB projemiz için de aynı özveriyle destek alıyoruz. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum.